Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Evet, başlayalım hemen. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar ben okumayacağım da bana bilmiyorum ki ne yapayım. O değil de arkadaşlar, yarın Ramazan. Oruç tutacak mısınız? Stumble Guys oynayanlar bir videoya like atsın. Zorlu bir parkur geldi galiba. Hayır, ilk ben bitireceğim hadi. Oo, geçtim. O değil arkadaşlar, kamera biraz kötü, parmağımda çarpıyor olabilir. Özür dilerim bu yüzden. Aa, top bana vurdu. Aa, bir daha vurdu. O değil, bu kamera elim niye gidiyor böyle? Aklıma çok güzel bir espri geldi. Top, top havuzu. Anladınız mı arkadaşlar? Biraz saçmalamış olabilirim, ilk video heyecanlandım. Lan kardeş. Haydi lan. Baba biz de girdik. Arkadaşlar bu ilk video. Bir önceki videomda yüzüm gözükmüyordu. Bu yüzden kusura bakmayın yani. Şurada da sivilce çıkmış. Lan kardeş, evin içinde top oynamasana lan. Aşağıda adamlar uyuyordu. O değil de arkadaşlar, böyle videoların devam etmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler. Arkadaşlar yeni başladım, biraz heyecanlıyım. Kusura bakmayın, düştüm. Hayır. Ne yaptım ben? Hayır ya. Ne oldu ya? Ayrılalım biz ama bak. Arkadaşlar bu videomuz bu kadarlıktı. Daha uzun ve daha kaliteli videolar gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Öptüm. Bye.